Şimdi bir doktor milletvekili olarak 2020'ye damgasını vuran en acı olay salgın hastalık. Öncelikle sağlık şehitlerimize, bu salgın sırasında en ön safta savaşıp hayatını kaybeden, yakında da bir hemşire hanımımız Karabük'ten de Nihal Hanım, bütün sağlık, Nihal Hanım başta olmak üzere bütün sağlık şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Burada hasta vaziyette yatanlara da acil şifalar diliyorum. 2020'de bu kıran girdi dediğimiz salgın hastalık sebebiyle halkımızın inşallah salgından kurtulmuş olarak 2021 senesinde sağlık ve esenlikler dileyerek salgının bittiği, maske ve mesafeden kurtulmuş bir yıl diliyorum halkımıza. Bu dönemin en kötü, en sıkıntılı dönemi salgın olduğu için şu andaki yeni yıl mesajında sadece sağlık ve esenlik diliyorum. Siyaset daha sonra konuşalım derim. Bütün Karabük halkını bütün ilçeleriyle beraber saygıyla selamlıyorum.